Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-ali azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi el azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-aliy el-azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilaha illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-aliy el-azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la kuvvete illa billahi l-alil <Sessizlik> azim. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله Allahu Ekber Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi elali azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi elali azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah. Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillahi ve la ilaha illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillahi ve la ilaha illa Allah. Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillahi ve la ilaha illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillahi ve la ilaha illa Allah. والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber Vela havla ve la kuvvete illa billahi el ali azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah ve Allahu ekber. Vela havla ve la kuvvete illa billahi el ali azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah. Allah'u Ekber Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-Ali'l-Azim Subhan Allah ve elhamdülillahi ve la ilahe illa Allah'u Allah'u Ekber Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-Ali'l-Azim Subhanallah ve hamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve hamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi l azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi l azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah. Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyyil-azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyyil-azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe allah Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la ve la kuvvete illa billahi el alim azim Subhanallah ve el ve la ilahe illa Allah ve Allahu ekber Ve la ve la kuvvete illa billahi el azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve'l hamdulillah ve la ilaha illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve'l hamdulillah ve la ilaha illa Allah. Allah'u Ekber Ve ولا la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-Ali'l-Azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah Allah'u Ekber Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-Ali'l-Azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahi l-alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-ali azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-ali azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illa Allah. Allahu Ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve hamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve hamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyy'l-azim. Subhanallah Allahi ve ve la ilahe illallah ve Allahü ekber. Ve la hamle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyy'l-azim. Subhanallah ve ve la ilahe illallah. والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi l azim Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillah ve la ilaha illa Allah ve Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l azim. Subhanallah ve hamdulillah ve la ilaha illa Allah. والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.